Kıymetli dostlar, Ülkede Bugün kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesi ile yine sizlerle birlikteyiz. Interpol kararını duyurdu. Uluslararası Kriminal Polis Teşkilatı Interpol, Türkiye'nin talebini kabul ederek organize suç örgütü lideri Sedat Peker hakkında kırmızı bülten çıkardı. Karar İstanbul ve Bursa Başsavcılığına da bildirildi. Interpol, yurt dışına kaçan organize suç örgütü lideri Firari Peker için 194 üye ülkede kırmızı bültenle arama kararı çıkardı. Interpol söz konusu kararını Peker hakkında yürütülen dosyalar kapsamında İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı ve Bursa Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdi. Interpol'den savcılıklara gönderilen yazıda Köfteci Yusuf'a çökme olayına değinilerek Köfteci Yusuf'un sahibi Yusuf Aktaş'ın Sedat Peker tarafından tehdit edildiği, mekanlarının Peker liderliğinde yağmalanmaya çalışıldığı vurgulanarak suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve varsayılan suç örgütlerinin korkutucu güçlerinden yararlanarak yağma suçlarını işlediğine dair kuvvetli suç şüphesi oluştuğu açıklandı. Türkiye Cumhuriyeti Adalet Bakanlığı da Birleşik Arap Emirlikleri'nden hakkında kırmızı bülten çıkartılan Sedat Peker'in Türkiye'ye iadesi amacıyla geçici tutuklanmasını talep etti. Kıymetli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.